Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoyla sizlerleyiz.
Evet, anne bir faaliyet yaptım dinozor.
Evet arkadaşlar, Kuzey çekim yapmak istedi. Yaptıklarını anlatmak istedi size. Az önce biz faaliyet yaptık. Keçelerden bir dinozor yaptık. Şimdi Korel için alfabeyi yazıyoruz. E'den sonra F. Kuzey de gökkuşağı yapıyor. İsterseniz Kuzey'in yaptığı faaliyetleri masaya çıkartıp gösterebilirim. Gösterelim mi?
Siyah mı?
Bakayım, evet, o da siyah. Dinozorumuzu gösterelim mi? Evet.
Bakın.
Evet arkadaşlar, bakın az önce keçelerden ve oynak gözlerden yararlanarak yaptığımız faaliyetimiz. Ben şu dinozorun dışını kestim. Onun dışındaki kısımları Kuzey yapıştırdı. Kuzey boyadı. Bunları da aynı şekilde.
Bir de.
Bir de bir tane de küçük var burada.
Ama en son kaldırımda düşüyorlar.
Evet, onu kaldırınca düşüyorlar arkadaşlar. Birazcık keçenin ağır olduğunu hesaplamadık. Bunu yapıştırdık fakat böyle kaldırınca düşüyor.
Evet.
Korel yumuşak G'nin şapkasını yapmamışız.
Yapıyorum.
Hı hı. Yumuşak G'den sonra hangi harf geliyor hatırlıyor musun? H. H desem yazabilir misin bakmadan?
Bakmadan ama yazamam.
Yazamaz mısın? Bir ara iyi gidiyorduk bakmadan ama unutmuşuz. H. Öyle her gün alfabeyi yazmayı çok seviyor Korel. Kuzeyde
Bir de ben Korel'le oyun oynamak istiyorum. Oyun oynamak.
Evet, oyun oynamak istiyor. H'den sonra I.
H'den sonra I.
I. I'nın noktalısı da İ.
I.
Ben şurada kahvemi de alayım.
TV çektik. Bir tane daha çektik.
Kuzey, İ'den sonra hangi harf geliyordu hatırlıyor musun? Düşün bakalım. I, İ.
E.
Yok. Sen hatırlıyor musun? J.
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 Bakın.
Bakalım. Aa, gökkuşağı mı o?
Yok.
Nedir o?
Bir parça.
Parça. Biraz renklendir istersen. Hep aynı rengi kullanıyorsun.
Ya.
J bitti mi Korel?
B bitti.
J'den sonra hatırlıyor musun hangisi geliyor?
A, B, T, E, A, B, T, E, V, G.
Yumuşak G, H,
A, I, U, Ay, V.
I, J, K.
Kapalı kapalı. F.
Evet, K geliyor. K'yi de yapalım şöyle.
O. O.
Ama sıkmayın. Ha.
Aferin sana. Şimdi L.
Ben bunu bakmayan uzakta yazabilirim. D, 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 D.
Oo. Simge de bizi seyrediyor. Simge bizim kedimiz.
Evet. Ama en dışına çıkmaya izin vermiyor çünkü kayboluyor.
Evet, dışarı göndermiyoruz. Çünkü biz onu henüz kısırlaştırmadık ve bir dişi bir kedi. O yüzden göndermiyoruz dışarı.
Ama bazenleri gönderiyor.
Bazen bizim bahçeye çıkıyor.
Olur mu böyle değil mi?
Ama o zaman tekrar ikinci bir M yapmış olursun. Ama ben senden N yapmanı istedim. N yapar mısın? Bak N bu şekilde yapılıyor.
Ne?
N, N harfi.
Ne?
Hadi bakalım kapatalım mı artık bu?
Ya.
Biraz daha mı çekelim? Çok seviyor bu arkadaşlar böyle çekim yapmayı.
Evet. Ben de bunlardan yapabilir miyim?
Yapabilirsin tabii ki de, alfabeni bitirdikten sonra yapabilirsin.
Kalsın.
Kalmasın, bitir. Ne?
Ya anne, yaptıktan sonra yaparım onları.
Ne? Peki o zaman kalemini şöyle defterini kapat. Kalemini oraya kapatıp ucunu koy. Biz de şimdi o zaman Korel'le bir dinozor yapalım keçeden. Nasıl fikir?
Ne? Ben uzaylı yapalım.
Ne yapalım?
Uzaylı.
Uzaylı yapalım. İyi fikir. Tamam, uzaylı yapalım mı keçelerden? <laughs> Hadi bakalım arkadaşlar, bu kadar yeter. Sonra yine bir tane daha çekim yaparız.
Allah
Kim kapatacak videoyu? Kim Tamam.
Ben. Bu sayfanın gelmesi için like atıp abone olmayı.
Yavaş.
Bye.
Korel de söylesin.
Bu tarz videonun gelmesi için like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Evet arkadaşlar, bu tarz videolar için kanalımıza abone olursanız çok seviniriz.
Kavat kavat.
Hoşça kalın.